Merhaba birbox net takipçileri. Bu videomuzda <clears throat> laptoplarda Windows 10 laptoplarda genelde bu sorunla karşılaşıyoruz. Ses sorunu çözümünü sizinle paylaşacağım. Tabii ses sorununun birçok sebebi olabilir. Bu sebeplerden ben bir tanesini sizinle, yani bu programsal olanını sizinle paylaşıyorum. Diğer ses sorunlarınızla ilgili eğer bu işle çözülmezse bu yöntemle sitemize giderek sitemizde arama kutusuna Windows arama kutusuna ses sorunu yazarsanız şu şekilde ilgili makalelere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Genelde HP, Asus, Lenova bunlar oluyor. Bunlar da oluyor. Laptoplarda video izlerken ses yavaş yavaş kısılıyor. Sonra tamamen kesiliyorsa, sesiniz boğuk çıkıyorsa veya bir çocuk sesi gibi çıkıyorsa, bu gibi durumlarda bu sorunu çözmek için <clears throat> Windows'unuzdan ses ayarlarıyla ve donanımın ses ayarlarıyla bunları yapabilirsiniz. Bu mümkün. Fakat bu işlerden çok anlamayanlar için çok basit bir yöntem göstereceğim. Bu yöntemle ses sorununuz düzelecektir arkadaşlar. Evet, bunun için sol altta arama kutusuna aygıt zaten geldi. Aygıt yöneticisini açıyoruz. Aygıt yazdığınızda da otomatik çıkıyor zaten. Aygıt yöneticisini tıklayıp evet, bu ekranı açıyoruz. Aygıt yöneticisi ekranımızı açıyoruz. Burada bakın, burada ses girişleri ve çıkışları, ses, video ve oyun denetleyicileri. Bunları tıklayın, sağ tıklayın, kaldırı seçin. Unutmayın, kaldırı seçiyorsunuz. Bunu da ben şimdi kaldırmıyorum. Çünkü şu anda videoyu kaydediyorum. Mikrofonumuz kesilecek. Bunu kaldıracaksınız. Bunu kaldıracaksınız. Bunu da kaldırın arkadaşlar. Bunu kaldırın. Bunu da kaldırın. Normalde sadece bunları kaldırmak da yeterli olacak ama siz hepsini kaldırın. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Nasıl kaldırıyorsunuz? Tıklıyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, cihazı kaldır diyorsunuz. Tıklıyorsunuz, sağ tıklayıp cihazı kaldır. Aynı şekilde diğer bu. Yani bu 4 taneyi kaldırıyorsunuz. Ondan sonra bilgisayarınızın yeniden başlatılmasını ister Windows veya siz yeniden başlatmalısınız. Yeniden başlattığınızda sorununuzun çözüldüğünü göreceksiniz arkadaşlar.
Bu videomuzda bize sormak istediğiniz sorular olursa birbox.net sayfamıza giderek veya videomuzun yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Fikirlerinizi de bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca varsa tecrübelerinizi bize aktarabilirsiniz. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dileriz.